Hazreti Ayşe validemiz anlatıyor. Boşanma ile ilgili ayetler nazil olmadan önce bir kişi karısını dilediği kadar boşuyordu. İddeti içerisinde hanımına döndüğü takdirde o kadın onun eşi sayılır. 100 kere dahi boşasa durum değişmezdi. Nihayet günün birinde bir adam karısına Allah'a yemin ederim seni öyle bir boşayacağım ki benden uzaklaşıp ayrılamayacağın gibi seni ölene kadar da karım olarak barındırmayacağım dedi. Kadın bu nasıl olacak diye sorunca adam da seni boşayacağım, İddetin dolmak üzereyken tekrar sana döneceğim diye cevap verdi. Hazreti Ayşe validemiz anlatmaya devam ediyor. Bu durumda olan kadınlardan biri yanıma geldi, bir şey diyemedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gelince durumu ona bildirdim. O da bir şey demeden sustu. Kısa bir müddet sonra Bakara suresinin 229. ayeti indi. Dönüş yapılabilecek boşanma iki defa olabilir. Üçüncüsünde evlilik ya iyilikle devam eder veya güzel bir şekilde sona erdirilir. Hazreti Ayşe'nin ifadesine göre bundan sonra geçmişte hanımını boşayanlar da dahil olmak üzere bütün Müslümanlar bu yeni hükmü uygulamaya başlamıştır. Böylece boşanma konusunda kadına yapılan haksızlıklardan biri daha son bulmuş, ortadan kaldırılmıştır. Aziz kardeşlerim, İslam aile hayatında arzu edilen hedef evliliğin bir ömür boyu sürmesi, karı kocanın sevinci ve hüznü, kolaylığı ve zorluğuyla hayatın her anında birlikte olmalarıdır. Boşanma çok hassas, sonuçları çok acı ve çoğunlukla dönüşü olmayan bir yoldur. Bu nedenle boşanmaya zorunlu durumlarda ve son çare olarak başvurulmalıdır. Evlilik hayatını sona erdiren tek taraflı bir irade beyanı ile boşanma hakkı erkeğe verilmiştir. Eşlerin bu hakkı kötüye kullanmaması için boşanma sayısı 3 ile sınırlandırılmıştır. Bir temizlik müddeti içinde ancak bir boşanma hakkı kullanılabilir. Eşlerden her biri boşanma konusunda tekrar tekrar düşünmeli, kesin ayrılmaya niyetli ise eşini iyilikle bırakmalı, pişmanlık duyuyor ve mutlu bir beraberliği umuyor ise iyilikle ne yapmalı? Evliliğe dönmelidir. Allahu Teala cahiliye döneminde boşanma konusunda ve diğer konularda kadınlara yapılan haksızlıkları ortadan kaldırmış, kadına hak ettiği değeri vermiştir kıymetli kardeşlerim.